Memleket Hareketi'ni kuran ve yeni partiyle devam etme kararı alan Muharrem İnce, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendisini aday gösteren C H P'den istifa ettiğini açıkladı. A B D'den demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum, Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum, Atatürk'e kefere diyenlerle yolumu ayırıyorum. Bir basın toplantısı düzenleyen Muharrem İnce, gazetecilere hitaben, çok yakında genel merkezimizde sizleri ağırlayacağız, dedi. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler biz atanmış rektör istemiyoruz deyince Sayın Erdoğan, yürekleri yetse Cumhurbaşkanına da istifa diyecekler, dedi. Acaba muhalefet bir şey diyecek mi diye bekledim. Muhalefetten tık yok, milyonlarca yüreği yeten bir insan var bu toplumda, ben onların sözcüsü olarak diyorum ki, evet, istifa etmelisin, bu muhalefet diyemiyor bunu, meydan okuyamıyor, toplumu karpuz gibi bölmüşler, herkes yerinden memnun ama biz memnun değiliz, biz üçüncü bir yol sunuyoruz insanların önüne. Alternatif çözüm üretemeyen bir muhalefet Türkiye'nin kaderi bu olamaz, Türkiye sahipsiz değildir, çözüm vardır, umut vardır, büyük sorunlar köhnemiş yöntemlerle çözülemez, biz Türkiye'ye bir fırsat, bir çıkış yolu, bir seçenek olacağız, özgür bir Türkiye yaratacağız, rahmetli Demirel'in tanımıyla konuşan bir Türkiye adaleti tesis edeceğiz ve bu ülkenin gençlerini teknolojiyle tanıştıracağız, vicdan olacak her yaptığımız işte, önce vicdan üretim olacak, üretim refahın tabana yayacağız. Gelelim muhalefete, parti içi demokrasiyi yok edip ülkeye demokrasi vaat edersen kimse sana inanmaz. Atatürk isminin silindiği A K P iktidarında Atatürk diyemeyen C H P yöneticilerinin de olması içimizi kan ağlatmaktadır. Teknolojiyi kullanarak, az sonra E-Devlet üzerinden istifa edeceğim, kırk iki yıllık emek var, gerekçesini yazılı olarak da açıklayacağım. C H P'den istifa eden üç milletvekili arkadaşımız, Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel, Memleket Hareketi'ne katılmışlardır. Partimiz kurulunca, mecliste İYİ Parti'den sonra en çok vekili olan grup olacağız.